Kuyumculuk camiasını hüzne boğan haber Sivas'tan geldi. Siirt Kuyumcular Derneği Başkanımız ve aynı zamanda Siirt Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Üyesi Hamza Özçelebi kullandığı araçla kaza yaptı. Sivas-Ankara Karayolu'nun Direkli Bedirli Kavşağı'nda meydana gelen kazada Hamza Özçelebi'nin kullandığı otomobil Sivas yönüne giden bir kamyonla çarpıştı. Kazada Hamza Özçelebi'nin eşi Saadet Özçelebi hayatını kaybederken beraberindeki Suat Özyapıcı ve eşi Emsal Özyapıcı ise yaralandı. İhbar sonrası olay yerine sağlık, jandarma ve AFAD ekipleri sevk edildi. Kazayla ilgili başlatılan soruşturma ise sürüyor. Acı haber hem Siirt'te hem de kuyumculuk camiasında büyük üzüntüye sebep oldu.